Ceyhun,
Efendim anne.
ne oluyor oğlum?
Bir şey yok anne.
Nasıl bir şey yok? Hı? Bana bak. O adamlar sıkıştırıyor seni değil mi? Hı? Elini yüzünde onlar bu hale getirdi. Bir de utanmadan kaza geçirdim diyorsun. Ah be oğlum, bari anneni aptal yerine koyma ha?
Ben seni niye aptal yerine koyayım ya? Endişelenme diye söylemedim sana ben. Onlar yaptı evet. Parayı vermedim diye hırpaladılar biraz. Yaptılar.
Elleri kırılsın inşallah. Bana bak, acıyor mu?
Yok yok. Yok acımıyor.
Ne yapacağız peki Ceyhun? Hı? Bir şey söyle. Yani hallederim dedin. Nasıl halledeceğiz? Yani bu adamlar bugün böyle, yarın bir daha geldiklerinde... Allah korusun yani Ceyhun.
Yani aslında bir çare var da.
Ne? Oğlum ne var? Çıldırtma beni, söyle şunu.
Evi ipoteklettirebilirsek eğer çıkan krediyle ben adama olan borcumu öderim. Yemin ederim öderim. Bak taksitin hepsini öderim. Geciktirmem bile. Söz veriyorum sana.
Bana bak. O taksitleri ödeyeceksin.
Yemin ederim ödeyeceğim. Hepsini ödeyeceğim. Yemin ederim ödeyeceğim. Söz veriyorum sana bak.
Ödeyeceksin tabii. Tamam şimdi neyse yapacağımız onları yapalım. Ama ben bir daha seni asla böyle adamların yanında görmeyeceğim. Duydun mu Ceyhun?
Yok ben bu evin ölçüsünü aldım. Ben bir daha tanımadığım adamların parasını falan almak bitti.
Tamam göreceğiz. Bir de bir şey söyleyeceğim. Sakın Mert bunu bilmesin. Sen o taksitleri ödeyeceksin. Kredi kapandığı zaman gerekirse ben ona söyleyeceğim. Tamam. Ben istemiyorum, istemiyorum.
İyi ki varsın.
Otur. Vallahi ben seni o kadar sevmiyorum. Otur şuraya.